Hadi. Merhaba arkadaşlar. Bugün Yusuf
Sizlerle Yusuf Emre'nin kanalına 46 tane vişne yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar. Evet. Burada ölebiliriz.
Her an
Duamızı videoyu çekmeden önce okuduk, inşallah ölmez.
İnşallah arkadaşlar.
Çünkü vişne bildiğimiz gibi çok eskidi.
Evet, çok ekşi.
Evet.
Ben seni şimdi başlayacağım.
Hayır. Hayır. Rekorumu kırmam lazım. Arkadaşlar bunu iki tane iki dikişli içebilirim. Goril Faruk'a meydan okumuyorum. O zaten içecek içiyor. Bir koy bakayım.
Arkadaşlar bugün de çok güzel bir şey yaptık.
Arkadaşlar sayalım isterseniz.
Dondurma yaptık meyvelerden.
Arkadaşlar 1, bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Arkadaşlar 47'ymiş pardon. Bu 47 tane şeyi yiyorum.
Vişne.
Evet.
İstersen 48, 49 olsun.
Burada da Mardin'de selam.
49 olsun.
2, 48, 49 tane arkadaşlar.
Tamam.
Buradan muşlara selam. Bismillah, bismillah, bismillah.
Hadi iç. Ya hayır, yere tükürmek yok. He, çekirdeklerini atıyor arkadaşlar.
Evet. Helal lan sana oğlum, helal.
<laughs>
Arı arı. Ben arı sandım. İçindekilerin hepsi birleşmiş. Süleyman helal lan helal.
Hı.
Helal lan.
Hı.
Ben de. Ben de akşam toplama işim var değil mi?
Hadi ağzına bas şimdi. Ağzına bas. Heyecanlı dedik. Hiç güzel olmadı. Şaka ya. Adam 49 tane ağzına bastı ya. Bunun neresi? Kötü ya. Ne de iğrenç. Aktıksıyda. Ha arkadaşlar bir de burası Yusuf Eymen evi ya da bizim ev falan sanmayın.
Babaannemin evi.
Benim de anneannem. Daha da. Eyvah. Eyvah.
Arkadaşlar bu son bardak like atıp abone olmayı unutmayın.
Eyvah. Biz ya işte şimdi bozuldu.
Son değilmiş. Ne?
Bir de işte şimdi bozuldu. Küskücü Zeynoş'umuz geldi.
Sonuncu dikiş değil mi?
Hızlı.
Neyse. Hadi Yusuf Eymen 4 dakika sürdü.
Kolay mı sandın lan?
Kolay.
Sonra da ben deneyeceğim.
Ben deneyeceğim.
Denemeyin.
Deneyeceğim.
Ben 30 tane yiyeceğim.
Arkadaşlar elimden kapattım. Helal helal helal. Şurada gebermiş anneannemiz var. Niye yeter ya? Şarj tamam, şarj az bana ne? Sanki benim telefonum. Yusuf Eymen videoyu kapatıyorum. Ne? Kapattım.
Kapattın mı?
Arkadaşlar anneannem evde 3 tane kamelya var.
Evet.
Burası eskiden çiftlikti. Oho bir sürü meyve var. Dın dın.
Her iki tane kamelya var.
3 bak 1 2 3.
Hayır diğer kamelya nerede?
1 2.
Arkadaşlar bu da son.
Burası ne?
Arkadaşlar bu da son.
Evet.
6 dakika sürdü ya.
Zera dondurmamız olmuş mudur?
Bak arkadaşlarım sonra canı tek tek sus artık, ne dondurması.
Arkadaşlar şaka yaptı.
Evet ya. Bu rüyasında dondurma ya.
Ah, arkadaşlar. Bitti. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Bir sakın denemeyin.
Yoksa ölürsünüz.
Ölmezsiniz lan. Çok ekşi. Hadi bay bay arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben deneyeceğim.